Nasuh tövbesi samimi tövbedir. Samimi tövbe nedir? Vestanzubillah, siz tövbe etmeseydiniz helak edip yerine tövbe eden bir kavim yaratacaktım. Ondan sonrası Nasuh Aleyhisselam kimdir? Nasuh Aleyhisselam zamanın padişahıdır. Zamanın padişahının tek bir şeyi vardı, zaafı kadınlardı. Kadınlarla alakalı da köse olduğu için diğer ülkelerden vatandaşlarını davet ettiği sırada tek hastalığı olan e, röntgencilik diyeyim tabiri caizse günümüz çağında. Röntgencilik yapabilmek için kadınları davet eder hamama. Hamama davet ettiği sırada e, diğer ülkeden gelen e, prensesin yüzüğü kaybolur. Prensesin yüzüğü kaybolunca hamamda Nasuh Aleyhisselam da röntgencilik için kadınlar hamamına girdiği için o arada Nasuh Aleyhisselam padişah, günümüzün padişahı olduğu için e, arama yapılır. Herkes sıraya dizilir. Herkes kadınlar hamamında. Herkesin kadınlar hamamında olduğu bir yerde de Nasuh Aleyhisselam var. Nasuh Aleyhisselam da erkek ve köse. O arada herkes aranırken, herkes sıradayken birincide aranır bulunamaz, ikincide aranır bulunamaz, üçüncüde aranır bulunamaz. Sıra Nasuh Aleyhisselam'a geleceği sırada Allah'a öyle bir yalvarır ki Ya Rabbi ben pişmanım. Ya Rabbi beni bu konumdan kurtar. Ya Rabbi sana samimi bir şekilde dua ediyorum. Ve Allah'a öyle bir tövbe ediyor ki kan ter içerisinde kalır. Nasuh tövbesi samimi bir tövbedir. Allahu Zülcelal Cebrail Aleyhisselam tarafından gönderilir. Der ki ey Nasuh, biz senin tövbeni kabul ettik. Ve ayet orada iner. Samimi tövbe ediniz, nasuh tövbesi ediniz. Tövbenin manası da budur.